Kaldır hadi. İyi ki sevmişim seni, dünyada yok bir benzeri. Şu karların en güzeli, en güzel sülaleme. Salla. Oyna. Karıştır. Çek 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 çek. Bana gel bostana gel vay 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 yar yar. Dile gel de sana gel leylim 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 leylim. Eğer anam vermezse vay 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 yar yar. Hüseyin dayı. Ha! Yalandan sana gel leylim leylim leylim. Bağlar bağsız olur mu? Gönül yarsız olur mu? Ben ettim sana gel vay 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 vay. Bu huzursuz olur mu? Leylim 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 leylim. Gülüşün güzel güzel, sevdim gönülden güzel. Sevenim kıskanır. Ben gel oynayalım oynayalım. Senin için terk eylerim. Büsbütün bu Antalya'ya. Tamam gari az. Çek, salla. Haydar Bey neredesin Haydar Bey? Bitiyor, bitiyor.
Salla, salla. Şimdi bahçe duvarından açtı, sarmaşık güllere dolaştı. Yana yana yanıyorum lele, mail oldum gonca güle. Acem şala ince. Elleri kaldır kızlar. Aha! Sultan'a be! Oho! Kaynana coştu bir alkışa. Abo, abo. Kara gözlerinle beni kandırdın. Ateş atıp yüreğimi yandırdın. Ali amca geldi. Hep yalan söyleyip beni yandırdın. Halil Dikmen, Halil Dikmen. Şuna bak. Veli Bey beraber. Doğancan. Kara gözlerine inanmam böyle. Eh. Bir daha kaldır elleri.
Bir bakışla düştüm aşkın narına. Yaktın o sinema aşkın narına, narına. Nereden düştüm senin gibi hayana? Yanıp ataşlara yolum gayrı. Bütün elleri göreyim, bütün elleri. Gökyüzünde bürük bürük durmalar. Bak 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 Hüseyin abi de eşine. Çığlık at çığlık. Sayamadım içinizde kim var o var ya. Ama Kışkırıp tuttu beni, tuttu bana unuttu beni. Seni gibi sarıl abi, sarıl sarıl sarıl. Yarıştı. Eve vardım nazlı yarim yokmuş. Silemedim gözlerimin yaşını aman aman. Kışkırıp tuttu beni, tuttu da kuruttu beni. Seni gidi çamur kızı gitti da. Elleri kaldır bir daha. Ama baba. Allah.
Işığını tuttu beni, tuttu da kuruttu beni. Seni gidi çamur kızı, gitti unuttu beni. Dur bir son bir, hadi bakalım geliyor yapacağız, hadi bakalım. Hüseyin Bey devam. Hazır mıyız?
Son, iki, üç, dört.
Salla! Eller havada, hadi şimdi. Oo, çevir. Salla! Çek çek, çat çat, çat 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 çat.
Geliyor.
Evet Haydar abimden, Haydar Tolu abimden iki yüz lira geldi.
Geliyor, geliyor.
Geliyor.
Son, iki, üç, dört.
Ee, geliyor. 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 Kaldır elleri kızlar şimdi. Çek çek çek. Bat, Batuhan'ı yakala Batuhan.
Geliyor. Geliyor, geliyor. Son, iki, üç, dört.
Ha tamam, o kapanış yapacağız. İnşallah.
Geliyor. Geliyor geliyor. Son iki, üç, dört. Geliyor. Geliyor geliyor.
Anam benim kaynanam kanatsız bir melek. Öyle tatlı bir insan ki isterim onu yemek. Beni hiç üzmez, dedikodu sevmez.
Bunu gelin hanımla beraber kaynana olacaksın. Yok ya, bunda bir şey yok ki daha, Allah Allah. Kanatsız bir melek yiyor. İsterim onu yemek. <laughs> Evet, alkış yok mu? Hadi geliyor. Bak kameraya bak. Kameraya söylüyor.
Anam benim kaynanam kanatsız bir melek.
Evet.
Öyle tatlı bir insan ki isterim onu yemek.
Evet.
Beni hiç üzmez, dedikodu sevmez. Bir dediğimi asla iki etmez.
Asla. Bir daha.
Anam benim kaynanam
Ha, elektrik gitti. Dişimi çektiler lan. Sizi kıskanıyorlar. Ha geldi.
kanatsız bir melek. Öyle tatlı bir insan ki isterim onu yemek. Beni hiç üzmez, dedikodu sevmez. Bir dediğimi asla iki etmez.
Asla.
Anam benim kaynanam kanatsız bir melek.
Ee? Evet.
Öyle tatlı bir insan ki isterim Onu yemek beni hiç üzmez, dedikodu sevmez.
Ye.
Bir dediğimi asla iki etmez.
Evet, gerçeklere geçelim.
Ah keşke bunlar gerçek olsa, kaynanam artık bir melek olsa. Tatile yalnız gitsem kocamla, ziyaret yapsak ona bayramdan bayrama.
Alkış canlı.
Ah keşke bunlar gerçek olsa, kaynanam artık bir melek olsa. Tatile yalnız gitsem kocamla, ziyaret yapsak ona bayramdan bayrama.
Şimdi ha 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 ha. Kaynana. Sen de kaynanana söyle.
Aman benim kaynanam kanatsız bir melek, öyle tatlı bir insan ki isterim onu yemek.
Evet.
Beni hiç üzmez, dedikodu sevmez.
Asla.
Bir dediğimi asla iki etmez.
Bir daha söyle, bir daha.
Aman benim kaynanam öyle tatlı bir insan ki isterim onu yemek.
Evet. Yavaş yavaş.
Beni hiç üzmez, dedikodu sevmez.
Alkışlamayanın saçları düştü söyle.
Bir dedi etmez.
Ah bunlar.
Ah keşke bunlar gerçek olsa, kaynanam artık bir melek olsa.
Nerede? Korkma korkma, millet var.
Tatile yalnız gitsem kocamla, ziyaret yapsak ona bayramdan bayrama.
Evet. Bayramdan bayrama.
Ah keşke bunlar gerçek olsa, kaynanam artık bir melek olsa.
Eee.
Tatile yalnız gitsem kocamla, ziyaret yapsak ona bayramdan.
Oturmadan gelin hanım. Bir de kalite baronu yapalım şöyle damat beyle beraber. Hadi bakalım damat. Bir alkış da buraya gelsin. Bir alkış da buraya. Ha, ha.
Biliyorum çok kıskanıyorsunuz benim
Kameraya dön. Beraber şöyle. Damat bey. Alkış sesi. Ha, ha. Bir daha gelin hanım söyle.
Geceme ay, günüme güneş, buldum sonunda gönlüme göre. Düşmanlar konuşur boş beleş, fesatlıktan Suratları.
Haydi damat.
Sevgilim güzellik şöleni, görseniz podyum mankeni. Biliyorum çok kıskanıyorsunuz benim artık kaptım
Ee? Sultan abla öyle karşıdan karşıya olmaz. Al geleceğin herifi öyle olur mu hiç? Dayanamadım, dayanamadı bak. Bu şarkı söylüyor, onlar da karşıdan karşıya birbirine söylüyor. Gelin de ortada söyleyin bari. Alkış gelsin. Bunun, bunun ablası eniştesi nerede bu damat? Nerede bunlar? Nerede? Ah. Geliyor. Bak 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 Sultan'a bak. Yemin olsun kıskançlıktan geldi. Aa, alkış gelsin. Aa! Helal sana.
Biliyorum çok kıskanıyorsunuz benim artık kaptım çavayı.
Allah Allah. Yasemin, Yasemin ablamdan, Yasemin Keser'den beş yüz lira geldi. Yasemin Keser'den. Bakkalcı var ya bizim bakkalcı Yasemin. Ondan beş yüz lira. He, he. beş yüz alayım. Öyle olur mu hiç? beş yüz lira.
Geceme ay, günüme güneş, buldum sonunda gönlüme göre eş.
Söyle Sultan.
Düşmanlar konuşur boş.
Devam edeceğiz, devam, devam, devam. Sendeyiz. Hadi. Söyle. Doğancan. Evet. Suat Atikoğlu ve Gökhan Çoban ve ailesinden armağan geldi bana, teşekkür ediyoruz.
Kalite baronu, asalet, karizma, diz boyu. Biliyorum çok kıskanıyorsunuz benim artık kaptım çavayı.
Evet, teşekkür ediyorum, ayağınıza sağlık. Evet, Kıbrıs'tan misafirler de gelsin şöyle, onları da bir oynatacağız. Çoban ailesi.
Allah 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 Allah. Çek, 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 çek. Yaşa, yaşa. Yeah. Çek, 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 çek. Sizinle beraber, beraber, beraber oynayacağız bir şarkı yapalım. Erik Dalı yapalım, Erik Dalı, hadi bakalım. Gelin hanım otur, yoruldum. Hadi bakalım beraber. Hoppa. Yeah.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Devam, devam.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diyesinler, amanın oynasın. Eller diller kaynasın diller.
Çavuş beraber, çavuş, çavuş, Hüseyin çavuş.
Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.
Yeah. E, salla, salla. Evet, Hasan kardeşim, Çiftçek kardeşim.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir.
Hem parasını attı, hem takısını takıyor. iki yüz lira, iki yüz lira geldi bizim Çiftex'ten.
Amanın değmeye gelmez, haydi değmeye gelmez.
Hasan'dan. Hoppa! Elleri kaldır.
Eller oynasın, eller diller Oynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler.
Gelin hanımdan, gelin hanımdan beş lira. Gelin hanımdan beş lira geldi, teşekkür ederim.
Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Şakırda tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir.
Helal. Evet.
Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Aslını inkar edip söylemeyen namerttir. Aslını inkar edip söylemeyen namerttir.
Hadi eller havaya.
Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı? Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı?
Hadi damat, hadi gelin hanım. Hoppa. Oyna.
Ankara'mın kalesi, miskedine.